Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler. Söyle şimdi nasıl haberler, haberler, iyi mi kötü mü haberler, haberler.
Sivas TOMURCUK T V'den herkese iyi akşamlar. Bugün on üç Şubat iki bin yirmi dört Salı. Ben sunucunuz Gitarcan. Ben tellerden yapılmış bir sunucuyum. Bugün haberlerimize başlıyoruz. Geçtiğimiz gün Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ne gittik. Orada Lütfü Abay Zeka ve Robotik Laboratuvarını gezdik. Gerçekten harika. Geleneksel oyunlarımızdan Top Beştaş oyununu oynadık. Cebrail Bayıskit hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Hedef projesi kapsamında yeni oyunumuz Beştaş oyunu. Geleneksel oyunları canlandırmak babında bu oyunları sizlere öğretmek amacıyla burada toplandık. Çocuklar, ebemiz burada bekliyor. Karşıdan top geldiği zaman top e, buradaki taşları deviriyor. Devirdikten sonra buradaki ebe çemberden çıkıp topu arkadaşıyla paslaşarak diğer grubu vurmaya çalışıyor. Diğer grup bu arada ne yapıyor? Boş durmuyor. Taşları kaleye diziyor. Vurulmadan kaleye dizerseniz bir oyun hakkı, yani bir puan almış oluyorsunuz. Şayet dizemezseniz siz vuruluyorsunuz, ebe siz oluyorsunuz. Anlaşıldı mı? Hadi bakayım. Güzel. Hızlı atıyoruz, hızlı atıyoruz. Haydi haydi haydi, durun durun durun, paslaşarak vuruyorsunuz.
Vursana adamı. Vur adamı, vur, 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 vur. Vur adamı. Vur, güzel çık. Vuran çıksın. Kale oyna, kaleye. Kale oyna, bekleme. Kale, kale bak, diziyor, diziyor. Kaledekini vurun. Vur önüne, çık, çık, çık.
Sayın seyirciler, gökkuşağının bütün renkleri güzeldir. Gökkuşağının diğer adı da Eleğim Sağma. Biz şiirler yazdık ve bunu kitap yaptık. Kitabın adı Eleğim Sağma. Sevgili izleyiciler, öğretmenimiz yazar Osman Çelik bir Sivas türküsünün peşine düştü. Efsane Kervan Kıran türküsünü kitap haline getirecek.
Yazar Osman Çelik, Kervan Kıran türküsünün hikayesini tamamladı. Bu türkü yakında kitaplaşacak.
Of of. Bir yıldız doğdu nur ile, bir yıldız doğdu nur ile, alemi yaktı nar ile. Küsülüyem ben yar ile, niye doğdun sarı yıldız, mavi yıldız? Aman aman evler yıkan yıldız, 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 yıldız. Evler yıkan, beller büken, kan döken, kervan kıran, dön, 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 dön.
Bu çocuklar nereye bakıyor? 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 Bu çocuklar nereye bakıyor?
Biz yarınlara bakıyoruz.
Biz yarınlara bakıyoruz.
Biz yarınlara bakıyoruz.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. İyi akşamlar. Geceyi bir sanatçısı bırakalım mı?